Herkese merhaba. Bugün sizlere Cranium Dark oyununun kutusundan neler çıkıyor, nasıl oynanıyor onu göstereceğim. Siyah mavi bir kutusu var. Küçük bir kutu ama seyahat boy pek sayılmaz. Çantalara koyunca çok yüksek atıyor çünkü. Biraz daha minik yapsalar güzel olurmuş. Bir tür sadeleştirilmiş Cranium oyunu gibi bir şey. Kapağı açınca ilk olarak nasıl oynanır kağıdı çıkıyor karşımıza. 2 sayfalık bir kağıt bu. İçinde neler var, kaç kart var, nasıl bir oyun hamuru var, puanlama nasıl yapılır, oyun nasıl oynanır, her türlü bilgiyi burada görebiliyorsunuz. Sonra iki tane not defteri var. Bunlar işte çizerek anlatımlarda kullanacağımız not defterleri. Dediğim gibi Cranium'un sadeleştirilmişi gibi malzemeler falan aynı aslında. Oyun hamurumuz var. Oyun hamurları Cranium'un genelde kaliteli oluyor. Üstünde buğday içermektedir. Toksik madde içermez yazıyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama genel olarak kaliteli olduklarını söyleyebilirim. Çünkü diğer Cranium oyunumuzunkini 3 yıldır kullanıyoruz. Kapağını iyi kapattığınız sürece hiçbir şekilde kuruma yapmıyor, ele yapışmıyor. Güzel bir hamuru var. Bu da mavi çıktı. Bu genel olarak mavi temalı bir oyun. Normalde Cranium'un rengi mor. İşte hamuru olsun, şeyi olsun, süre olsun, kum saati olsun genelde mor çıkıyor. Diğer Cranium'la ilgili de video çekip buraya linkini ve kartını eklemeye çalışırım. Elimde hiçbir şey kalmadı. Hani hiçbir şekilde leke falan bırakmıyor. Bu şekilde kapağını iyice kapatınca kuruma da yapmıyor. Sonra kum saatimiz var. Süreyi tutmak için. Bu da gene mavi renkli. Diğerinde mordu. Malzemeler aynı, yani tema biraz farklı ama malzemeler aynı. Son olarak kartlarımız var. İki çeşit kart çıkıyor içinden. Biri siyah aksiyon kartları, nasıl anlatacağımızı anlatan, işte hamurlama anlatacağız, çizerek mi ya da sözlü anlatacaksak nasıl anlatacağımızı anlatan. Diğeri de neyi anlatacağımızı gösteren beyaz kartlar. Toplamda 340 tane beyaz, 60 tane siyah aksiyon kart var. Yani 400 tane kart var. Mesela ayrılık konuşması yapar gibi anlat diyor. İşte şu konuşarak anlat demiş. Gözlerin kapalı heykel yap. Bu oyun hamuruyla yapılıyor mesela. Bu şekilde kalemi kaldırmadan çizim yap vesaire gibi görevler de var. Beyazlarda da anlatacağımız kelime. Onu da hemen açıp göstereyim. İşte mesela deniz börülcesi, jartiyer, çimlere basmayın levhası. Hani böyle herhangi bir işte kelime, fiil, sıfat, belli bir şart yok. Gerçekten çok çeşitli kelimeler var. Hani birdenbire ne çıkacağı karşısında şaşırabiliyorsunuz.
Şunları da açayım. Güzelce kartları dizeyim. Nasıl oynandığını göstereyim. Hepsini yerleştirdikten sonra. Toplamda 400 tane kartımız var. Yani içinden 340 tane anlatılacak kelime, 60 tane aksiyon kartı, bir oyun hamuru, bir kum saati, 2 tane bloknot ve nasıl oynanır kağıdı çıkıyor. Nasıl oynandığını da göstereyim hemen. Kartları şey yapayım, açıp dizeyim. Kartları dizdim. Süreyi başlatıyorum. Kartlar yüzleri aşağıya bakacak şekilde koyuyoruz. Tabii ki rakip görmesin diye. Sıra kimdeyse bir tane siyah, bir tane beyaz kart çekiyor. İşte mesela ne bu? Fransız öpücüğünü tripli bir ergen gibi anlat. Bunu diyelim ki anlattınız. Rakibiniz, daha doğrusu takımınızdakiler bildi. Hemen ikinci kartı seçiyorsunuz vakit geçirmeden. Ne? İşte ağzı sulanmayı kız ister gibi anlat demiş. Yani ne kadar çok anlatırsanız o kadar çok puan alıyorsunuz. Süreniz dolmadan çok anlatmak görev. Cranium Dark böyle bir oyun. Normal Cranium'un sanki sadeleştirilmişi, küçültülmüşü gibi düşünebilirsiniz. Eğlenceli, keyifli bir oyun. Eğer almayı düşünüyorsanız umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Hani genel olarak bizim oyunlarımızdan çıkarttığım kadarıyla nasıl bir oyundur, nasıl oynanır onu göstermeye çalıştım. Dediğim gibi diğer Cranium'u da eğer çekebilirsem en kısa zamanda yükleyeceğim. Onun nasıl bir oyun olduğunu merak ediyorsanız. Çünkü karşılaştırıp hani ona göre karar verecekseniz diye. Bu da böyle bir oyun. Umarım video